Yediğim en lezzetli patates olabilir.
Gerçekten bu kadar güzel bir patates yediğimi hiç hatırlamıyorum. Patatesi kendim yetiştirmedim ama üzerine koyup lezzetlendirdiğim tüm yeşillikleri kendim yetiştirdim tabii ki de. Ve yanına da güzel bir sos hazırladım. Böyle mayonezli sriracha soslu ve kendi yetiştirdiğim frenk soğanı ile beraber. İlk olarak patatesleri haşladım ve biraz böyle ezdim. Ardından kendi yetiştirdiğim biberiye ve zahterleri biraz hasat ettim. Yapraklarını kopardım ve bunları da zeytinyağı, sarımsak, tuz, karabiberle karıştırıp patateslerin üstüne sürdüm. Biraz böyle patatesleri lezzetlendirmiş oldum. Ardından patatesleri fırına verdim ve inanılmaz çıtır çıtır patatesler oldu.
Çok güzel gözüküyor. Hemen tadına bakmak istiyorum. Hmm. Kesinlikle denemelisiniz.